Her medeniyetin belli parametreleri var. Bu parametreler o medeniyetin mahiyetini ve içeriğini, muhtevasını oluşturur ve bunu belirler, tayin eder. Bizim medeniyetimizin, İslam medeniyetinin parametreleri de Kur'an'dan, hadisten, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden ve ondan sonraki İslam büyüklerinin uygulamalarından Osmanlı'ya kadar, günümüze kadar gelen bir gelenek vardır. Şimdi bunlar başlangıçta belirlenmiş olan o ilkelerin açılımlarıdır. Medeniyet bir dinin, bir inancın, bir fikrin zarfıdır. Ona koruyucu bir kalkan görevi görür ve asırların içerisinde onun yaşamasına devam etmesine hizmet eder. Dolayısıyla geleneğin ve medeniyetin bir dinin, bir inancın somutlaşmış, fiziksel bir çerçeveye bürünmüş hali olduğunu, bir dışsallaşmış hali olduğunu söylememiz lazım. Dolayısıyla bizim medeniyetimize bakışımızda bu temel ilkelerimizden yola çıkarak yapılmadığı zaman Aliya İzzetbegoviç'in söylediği bir savaş düşmana yenildiğiniz zaman değil, düşmana benzediğiniz zaman kaybedilir sözünü doğrulayacak noktaya gelir. Şimdi Osmanlı acaba bu savaşı nasıl yaptı? Bu mücadeleyi nasıl verdi ve kendisinden önceki bu geleneği, bu büyüklere saygıyı, bu geleneğin devam ettiricisi olma rolünü nasıl üstlendi? Şimdi bunu Kuba Mescidi'nin Osmanlı zamanında yapılan restorasyonunda bir kapısı vardır. Bu kapıda iki tuğra görürüz. Aslında normalde bir tuğra vardır. Tek bir tuğrayla yapılır bütün binaların üzerinde. Devleti simgeleyen tek bir tuğra olur ama Kuba Mescidi'nin kapısında iki tuğra var. Bir üstte var, büyük bir altta. Şimdi bu alttaki tuğrayı anladık. O Sultan Mahmud'un tuğrası. Fakat üstteki ne? Üsttekini büyütüp baktığımız zaman gördük ki üstteki tuğra Ezel ve Ebed Sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adına yaptırılmış, çektirilmiş bir tuğra. Belki de yeryüzünde tek tuğra budur. Dolayısıyla şimdi Osmanlı şöyle düşünmüş. Osmanlı padişahı şöyle düşünmüş. Benim ne haddime ki Efendimizin alnının terinin düştüğü bir binaya kendi tuğramı asma edepsizliğinde nasıl bulunurum diye düşünmüş ve bunu asabilmek için kendisine bir geleneğinden ve mirasından bir ipucu yakalamaya çalışmış. Ve bu ipucunu demiş ki ben Efendimiz için bir tuğra yaptırırsam ancak o tuğrayı yaptırdıktan sonra kendi tuğramı koyma hakkını kazanırım diye düşünüp bu devamlılığı, bu medeniyetin kendisinden önceki ona aşıladığı edep, ahlak, tevazu gibi değerleri nasıl geliştirdiklerini bir örneğini burada görüyoruz. Demek ki Osmanlı böyle bir bakış açısına sahip. Asr-ı saadet eksenli bir bakış açısına sahip. Şimdi bu asr-ı saadet eksenli bakış açısına sahip olan Osmanlı'yı biz İstanbul'un fethine sıra gelince nasıl anlatıyoruz? İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte fethedildi. Bu tarih bizim tarihimiz değil. Bu tarih başka bir medeniyetin tarihi. Ne Mayıs ayı bizim medeniyetimize ait bir ay, ne bin dört yüz elli üç yılı bizim medeniyetimize ait bir yıl. Dolayısıyla şimdi burada Yahya Kemal'in bin dokuz yüz yirmili yılların başlarında söylediği bir söze gelip dayanıyoruz. Takvimlerin dini, imanı, vicdanı vardır. Takvimler öyle sadece kağıt üzerinde yazılmış rakamlardan ve aylardan oluşmaz. Takvimler bir medeniyetin göstergesidir. Bir medeniyetin dışarıya taşmasıdır, bir tezahürüdür. Böyle bakılmazsa Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'un fethi de ve İstanbul'un fethinin neden bu kadar önemli olduğu Osmanlı için anlaşılmaz. Sadece stratejik olarak bir yerin ele geçirilmesi, bir kara parçasının İslam'a açılmasından ibaret olmayan bir mantığı var bunun. Peki bunu sekiz yüz elli yedi yılında mı İstanbul fethedildi, bin dört yüz elli üç yılında mı fethedildi sorusu basit bir totolojiden ibaret olamaz bir Müslüman için. Çünkü bin dört yüz elli üç Hazreti İsa'nın doğduğu varsayılan tarihten bin dört yüz elli üç yıl geçtikten sonra Hristiyanlığın kalesi olan Konstantinopolis'in düşüşü, bakın tabir o, düşmesi iken sekiz yüz elli yedinin anlamı şudur. O iki kutlu insanın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve en yakın yardımcısı Kur'an-ı Kerim'de ikinin ikincisi diye geçen Hazreti Ebu Bekir'in beraberce başladıkları o hicret yürüyüşünün sekiz yüz elli yedi Müslüman yılı geçtikten sonra İstanbul'a ulaşmasıdır. Şimdi bunu bu kulvarda düşündüğünüzde ne oluyor? Nebevi kulvardan İstanbul'un fethini düşünmüş oluyorsunuz. bin dört yüz elli üç dediğiniz zaman Nasrani, yani Hristiyani bir kulvardan düşünmeye zorlanıyorsunuz. Onun için e, bunlar büsbütün önemsiz değil ve e, özellikle sekiz yüz elli yedi yılını hepimizin zihnimize çakması lazım. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in cebindeki defterde, not defterinde o günün tarihinde sekiz yüz elli yedi yazıyordu. bin dört yüz elli üç yazmıyordu. bin dört yüz elli üç kimin defterinde yazıyordu? Konstantin'in defterinde yazıyordu. Konstantin bin dört yüz elli üç yılında yaşıyordu. Fatih Sultan Mehmet sekiz yüz elli yedi yılında yaşıyordu. Şimdi dolayısıyla Konstantin'in tarafında mıyız, Fatih'in tarafında mıyız? Konstantin tarafından mı İstanbul'un fethine bakıyoruz? Fatih Sultan Mehmet'in tarafından mı bakıyoruz? Şimdi bu, bu kadar önemli bir şey. Safınızı seçeceksiniz. Eğer Fatih'in tarafından bakıyorsanız bin dört yüz elli üçün size anlamsız gelmesi lazım. O başka bir iklimin, başka bir medeniyetin takvimi çünkü. Ama sekiz yüz elli yedi dediğin zaman gözünüzün önüne o Mekke'den Medine'ye yürüyen ve o mağarada saklanan, o çölü geçen, efendim güvercinlerin yuva yaptığı mağarada sığınan, oradaki çobandan süt sağmasını isteyen o iki insanın yürüyüşü aklınıza geliyor ve bir anda o yürüyüşün sonucunda Fatih Sultan Mehmet diye yirmi bir yaşında bir genci görüyorsunuz. Adeta bu asırlar boyunca devam eden bu müthiş yürüyüş, bu insanlığa medeniyet ve güzellik getirmek, onları imar etmek, sadece toprağı değil gönlünü de imar etmek yolunda bir büyük idealin ulaştığı sonuç sekiz yüz elli yedi yıl sonra İstanbul'a kimlik kazandırdı. Bizans zamanında olmayan nasıl güzellikler yaşandı bu topraklarda. Dolayısıyla bütün bunları düşünme imkanınız oluyor. Dolayısıyla bunları belki hepimiz kendi açımızdan da takvim meselesini önemsememiz lazım. Yani benim bin üç yüz seksen yılında doğmamla bin dokuz yüz altmış bir yılında doğmam o kadar farklı iki dünyaya tekabül ediyor ki ben bin üç yüz seksen yılında doğmuşsam diyorum ki Hicretten bin üç yüz seksen Müslüman yılı geçtikten sonra ben doğmuşum. Ama bin dokuz yüz altmış bir bana ait olmayan bir kültürün, ki o da tam doğduğu tarih Hazreti İsa'nın belli değildir malum. İki yıl önce mi doğdu, iki yıl sonra mı doğdu, o da belli değil. Doğmuş olsa bile benim onu kendime mihrak noktası, hareket noktası olarak almam zaten mevzu bahis olamaz. Onun için ben herkese bunu tavsiye ediyorum. Hicri doğum tarihlerinizi öğrenin. Gününe kadar bunu bugün internetten öğrenme imkanınız var. Rebiülevvel'de doğmakla Şubat'ta doğmak, efendim Şevval'de doğmakla bir eski putperest tanrısı olan Dammuz'un, Temmuz'un ortasında doğmak tamamen farklı duygulardır ve sizi kendi misyonunuzla hiçbir şekilde karşı karşıya getirmez. Ama ben Rebiülevvel'de doğmuşsam, ben Ramazan'da doğmuşum mesela. Ramazan'da benim doğmuş olmam bana bir şey söylüyor. Cenab-ı Hak beni bu dünyaya Ramazan ayında indirmeyi murad etmiş. Bundan acaba ben kendi payıma ne çıkarabilirim? Şahsiyetim adına, maneviyatım adına, kemalatım adına ne çıkarabilirim? Bunu düşünmeye başlıyorum. Ama Şubat ayı bir Yahudi ayı, o ayda doğmuş olmak sadece rakamsal ve e, matematiksel bir karşılığı olan bir doğum tarihi. Dolayısıyla İstanbul'un fethi bizim için o nebevi müjdeyle başlar. O nebevi müjde İstanbul'un muhakkak fetholunacağını, bakın letüftehanne Konstantiniye ne der? Muhakkak fetholunacaktır. Buradaki L kesinlik ifade eder. Şimdi bir peygamberin benim muhakkak dememle bir ahir zaman peygamberinin Resul-i Kibriya Efendimizin muhakkak demesi arasında uçurumlar kadar, ummanlar kadar fark var. Dolayısıyla o biliyor ve bu muhakkaklığı bütün İslam nesillerinin üzerine bir görev olarak yüklüyordu. Ve bu sebepledir ki daha Hazreti Osman zamanından, Hazreti Muaviye zamanından başlayarak Müslümanlar bu emri yerine getirmek için fevç fevç İstanbul'a gelip İstanbul'u fethetmeye çalıştılar. yirmi Cemaziyelevvel sekiz yüz elli yedi yılında İstanbul'un fethedilmesi, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte fethedilmesiyle mukayeseye kabul etmeyecek şekilde bize ait bir tarih olarak karşımıza çıkar. Fakat bunun bir de çağ boyutu var. Şimdi çok sık tekrarladığımız İstanbul'un fethiyle Orta Çağ kapandı, Yeni Çağ açıldı gibi bir sakız, bir pelesenk ettiğimiz dilimize bir ifade geçiyor her tarafta. Şimdi Orta Çağ malum Batı'ya ait, Hristiyan dünyasına ait, Avrupa'ya ait olan bir çağ tanımlaması. Orta Çağ'a girmiş olan Batı'dır. Ne zaman girdi? Roma'nın düşüşünden sonra beşinci yüzyılda Orta Çağ'a girdiler ve bu Orta Çağ'dan yavaş yavaş Endülüs'ten İslam'ın Avrupa'ya girmesiyle aydınlanmaya başladılar. Bu geç Orta Çağlar on dördüncü yüzyıla kadar, on beşinci yüzyıla kadar devam edecek. Peki bunun İslam'la ne alakası var? Osmanlı'yla ne alakası var? Fatih Sultan Mehmet'le ne alakası var? Şimdi İstanbul'un fethinin Orta Çağ iddiası tamamen Batı ile Avrupa ile ilgili bir meseledir. Avrupa'nın Orta Çağ kapanmışsa onları ilgilendirir ama bizim Orta Çağımız değil. Çünkü Orta Çağ deyince sanki biz de Orta Çağ'da yaşıyormuşuz gibi. Orta Çağ'ın bir parçasıymış gibi kendimizi algılıyoruz. İbn Sina'ları yetiştirmiş, Farabi'leri yetiştirmiş, Gazali'leri yetiştirmiş, Suyuti'leri yetiştirmiş, efendim İbn Rüşd'leri yetiştirmiş bir medeniyetin Orta Çağ'la ne alakası var?
Biz Orta Çağ'ın bir parçası değiliz. Bizim medeniyetimizin zirve yılları onlar. dokuzuncu, onuncu, on birinci, on beşinci yüzyıl hala Ali Kuşçular yetişiyor. Hala Hoca Muslihittinler yetişiyor. Hala biz yeryüzüne ışık saçmaya devam ediyoruz. Molla Fenarilerimiz var. Efendim daha da arkadan gelecek pek çok alimimiz var, Mimar Sinan'ımız var, yaptığımız eserler ortada, camiler ortada, kurduğumuz şehirler ortada. Böyle bir medeniyetin Orta Çağ'la bir alakası yok. Dolayısıyla Orta Çağ'ı kapatmak ve yeni çağı açmak bizimle ilgili bir mesele değil. Bizim yükseliş çağımız, bizim parlak çağımız o çağ. Ha, bizim ille de bir orta çağımızı bulmak istiyorsak bu on dokuzuncu yüzyıldır. Biz on dokuzuncu yüzyılda orta çağa girdik ve şu anda orta çağdan çıkmaya çalışıyoruz. Düşünün, o karanlık dönemde bütün İslam dünyası işgal edilecek ve bu işgalden şu anda sadece fiziki işgal değil, topraklarımızın işgali değil, zihinlerimizin de işgal edildiği bir orta çağdan bahsediyoruz. Bu orta çağdan şimdi yavaş yavaş aydınlanma çağına doğru geçmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu çağ tasniflerinde de bence dikkatli olmak lazım. Bu Batı'nın bize empoze ettiği e, kendi çağ tasnifini sanki biz de Batılıymışız gibi, bir Avrupalıymışız gibi benimseyip, aa evet ya biz de orta çağda yaşıyorduk, Fatih İstanbul'u fethedince orta çağdan çıkmış olduk gibi başkasının tarihinde yaşamak veya anakronizm dediğimiz o tehlikeli tuzağa düşmeyelim. Bunu da İstanbul'un fethi vesilesiyle bir kere daha hatırlamakta fayda var.